İlginç durumlardan biri bu orta üçlüdür. Buraya oturan sürekli muavinlik yapar. Devamlı parayı ararlar. Bundan yırtayım diye bir daha mesela sağa geçip burnunu da cama yapıştırırsın. Kimse para uzatmasın diye. Psikopatın biri bilir işi, burnunla camın arasına sokar o parayı.
Uzatır mısın?
Bu ne biliyor musun? <laughs>
Şişko. Yırtacağım sandın değil mi? Uzatacaksın.
Bu para uzatma işi bazen ciddi matematik problemine dönüşür.
Arkadaşım bakar mısın? Bu beş milyonda bir tane, bu on milyonda bir tane, bu bir milyon bir tane Kadıköy, bu beş milyonda bir Kadıköy, bir Erenköy, bu yirmi milyon bambaşka bir insan. Demek ki yirmi milyonu karıştırma, o Kadıköy'e gidiyor. Bunları bir ayarla.
Bunları repo mu yapalım, senelik faiz mi? Niye ayarlayayım ulan? <laughs> Enteresan bir kişilik daha anlatayım. En arka koltukta Allah tarafından volümü kısılmış bir kız bulunur. Bu kız inmek istediğini söyler. Şoför o mesafeden duymaz, hepimiz duyar, strese gireriz. Böyle yapar kız. İneceğim. Ya o kız ineceğim dedi, herif gidiyor. Şoför bey, hanımefendi inecek. Kendim söyleyebilirim. Bu kaltak inmek istiyormuş. Terbiyesiz seni. Minibüs şoförlerin çoğunda bir obsesyon vardır. Asla minibüsün dolduğuna inanmazlar.
Bak ulan muavin, bak ulan bir yerlerde bir boşluk var lan, hissediyorum ha.
Abi arkadakiyle çiftleştim neredeyse boşluğu. Adam diyor ki kapı bir açılıyor, üç tane popo bana bakıyor.
Gel abi gel abi yer var abi diyor.
Hangisine bineyim? O minibüse binip de inemeyen var. En arkada değil mi o böyle bir?
yetmiş dörtte bindim ben diye. Belden aşağım yok artık benim. Götüm yapıştı koltuğa. Lağman yapıyor, bakıyor ediyor. <laughs>
Bir de tabii minibüsün içindeki müzik çok acayip. Sabah böyle en fresh halinde binersin. Abi oradan kaseti bir takar. Kaç kadeh kırıldı sen hoş gönlümde. Kayarsın böyle arkada. Aa, aa. Kişiliğin değişir. Başka biri olursun.
Abi buradan ne alıyorduk?
Al ulan hepsini al lan araba.
Tanımadığın kızlara aşık olursun. Sırf o müzik yüzünden. Yanında otursun bir şey sorsun yeter. Affedersiniz beyefendi. Marks and Spencer'dan geçiyor mu bu? Hangisiyle çıkıyorsun? Efendim? Marks'la mı Spencer'la mı? Salaksın biliyorsun değil mi? Bir de böyle konuşan kızlar çıktı değil mi şimdi? Sen bir böyle bir şey yok yani. Ya oha falan olmuş şu an inanamıyorum yani. Ay tiksinç bir durum var söz konusu yani. Hayır hayvan mısın sonradan mı eklediler hayvan mı bilmiyorum yani. Bu kızın böyle şu omurgada bir tane baklayı çekiyorlar ondan sonra
Böyle dağılıyor. Pili bitince de burada.
Bir de bazen de erkeğin öküz olduğu durumlar var. Eskişehir'deyiz bir gün, bir öğrenci kafesindeyiz. Kız böyle yaptı çocuğa şimdi. Mustafa, sen yoga yapıyor musun?
Bulunca yapıyorum.
Bütün ekip dağıldık. Yoga mu dedi, Lego mu dedi. Yoga nasıl bulunca yapılır?
Günah lan yok bu da olmaz.
Yani tabii devir değişti. Diyaloglar da değişiyor haliyle. Eski Türk filmlerindeki mesela diyalogları çok abartılı bulurlar. Tabii muhakkak o melodramların bir abartılı tarafı var ama Türkçeyi kullanış biçimleri hoş, enteresan. Bazı dublaj hataları dışında. Mesela Zeki Mürenli sahneler çok vurucu olabiliyor bu diyaloglarda. Baba giriş yapıyor mesela.
Ayşe, söyler misin? Kalbinde benim için ufacık bir yer var mı? Yok Zeki. Kemal'le. Kemal'le birlikteyim artık. Neler söylüyorsun Ayşe? Acı ama gerçek Zeki. Ayşe! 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 Sen kimseyi sevemezsin. Sevmeyeceksin. Sevmeyeceksin. Sen kimseyi sevemezsin Ayşe. Rüzgarların kolunda iri bir yaprak gibi sürükleneceksin Ayşe. İçtim, içtim, içiyordum efendim. Evet, içtim efendim. Rüzgarların önünde yıllar geçiyordu. Kuru bir yaprak gibi Sürüklenecek, sürükleneceksin. Sabahlara kadar durmadan içiyordum. Herkesin nefret ettiği pis bir alkolik olmuştum efendim. Peki saadeti buldun mu? Hayır. Alkışlar, şarkılar, rüzgarların önünde kuru bir yaprak gibi sürüklenecek, sürükleneceksin. Ayşe! Teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim. Bir sual sorma arzusundayım. Ben okurken eşlik eden çok güzel bir hanım sesi vardı. Kim efendim o? Siz misiniz? Pardon, siz beyefendisiniz. Oysa ki kendini itiraf etmesi gerekiyordu. Onun için bambaşka bir hayat hazırladım. Onu Fahrettin Bey'le tanıştıracaktım. İlk gece için iki buçuk lira yeterli sanırım. <laughs> Ne güzel renklerdi bunlar. Hani ilk yarıda konuşmuştuk az solist nasıl bir şey falan. Böyle bir şeydi işte. Neyse. Bu dolmuşlar yürüyor.